Ben seni hiç sevmedim ki Yorgun akşamlarda Söylediğimiz şarkıları sevdim Bir çiçeğe gülmeni Bir güle benzemeni sevdim Bir de yıldızları sevdim Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular Ben seni hiç sevmedim ki Beni yola koyduğunda ayrılmanı sevdim Kurşunları sevdim beni vurduğunda Ağlamayı sevdim unuttuğunda. Yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Su gibi su gibi özledim Temmuz güneşinde sesini. İçindi de yağmur gibi. geceleyin. Rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi. Ben seni hiç sevmedim ki. Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Melek şeyle konuşmanı. Nisan'ı hatırlatmanı. Bahar'ın bir adının da yalnızlık olmadığını. Düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman sakız satan çocukları, Yeni çıkan şarkıları her kaybettiğimde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş gibi gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim yandığım zaman böyle işte. Ben seni hiç sevmedim ki. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben yangını sevdim. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi? Adam gibi severim. Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine. Bir gece bir şiir gibi kibrit alevinde. Alemin ortasında kimsesizliğin sesinde. Buğusunda sabahın acımasızlığında bir ahın ağlayan yüzünde insanlığın, ferahlatan gücüyle, duanın, korkutan yanıyla narın, incirin, zeytinin ve kalbin üstüne, gülün üstüne, tutunduğum umudun üstüne, korkunun üstüne, senin üstüne, hep senin üstüne, hep senin. Ben seni hiç sevmedim ki. Gittiğin zaman gitmeni sevdim. Evreni sevdim geldiğin zaman. Kalmanı sevdim. Korkuyordum sana alışmaktan. Yine de sevdim gülümsemeyi. Mendilimi sallarken seni götüren trenin ardından kırlara ilk kar düştüğü zaman ölümünün ne güzel olduğunu sevdim. Seni içimde öldürdüğüm zaman ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni, bir de yıldızları sevdim Eylül akşamlarında. Gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi adam gibi severim. Denize düşmüş, gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben yangını sevdim. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi? Adam gibi severim.